Kişi kapasiteli, gerçekten çok güzel bir villa. Hemen villanın giriş bölümünü anlatacağım sizlere. Tam donanımlı bir mutfaktayız bu arada. Aradığınız her şey burada var. Şimdi de üst kattayız. Bu arada üst katta ben hep bu köşeleri keyif köşesi olarak adlandırıyorum. Çünkü yeni bir villa tanıtımı serisinden herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Villa Betül'deyiz. 4 kişi kapasiteli, gerçekten çok güzel bir villa. Şehir trafiğinden uzak, denize karşı bence hoş detaylara sahip. 3 bölümden oluşacak bir video olacak bu. Bir giriş yapacağız, etrafı tanıtacağız, giriş bölümünü, salonunu vesaire. Sonra üst katı, en sonda bu havuz terasını sizlere anlatacağım. Hiç lafı uzatmıyorum, hadi videoya geçelim. Tekrardan merhabalar. Şimdi hemen villanın giriş bölümünü anlatacağım sizlere. Burada bir salon bölümü sizleri karşılıyor. Gerçekten güzel detaylara sahip bir salon diyebiliriz. Bu tarz renkleri çok fazla villalarda görmüyoruz. Cesur bir renk olmuş ama yakıştığını rahatlıkla söyleyebilirim. Masa detayları, oturma grupları da gerçekten çok rahat ve keyifli. Bunları bizzat kendim deneyerek de gördüm. Bunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Burada eğlence amaçlı bir tane langırtımız bulunuyor. Ortak kullanım bir tuvaletimiz ve şimdi de Amerikan mutfağımıza geçiyoruz. Zaten birleşik. Amerikan mutfakta da hemen giriş bölümünde böyle güzel tablolarımız var. Antresit gri perde ve mutfağın uyumu çok güzel olmuş. Tam donanımlı bir mutfaktayız bu arada. Aradığınız her şey var. Kettle'ından tutun beyaz eşyalarına kadar aradığınız her şey burada var. Hemen karşısında bir tane yemek masası bulunuyor. Yemek masasının yanında da ailecek gelecekler için, yani bebekler için bir mama sandalyesi var. Salon bölümümüz bu kadar. Zaten 4 kişilik bir villayı incelediğimizi daha önceden söylemiştik. Şimdi üst kata geçiyoruz. Üst katta da güzel detaylar var. Hadi orada görüşürüz. Şimdi de üst kattayız. Bu arada üst katta çok çok güzel detaylar var. Önce odaları göstereceğim. Sonra o güzel detaylara geçeceğiz. Burada sizleri bekleyen bir tane yatak odamız var. İki tane tekli yatağı, bir tane bebeklerin uyuyabileceği bir bebek yatağı yapılmış. Burada ben hep bu köşeleri keyif köşesi olarak adlandırıyorum. Çünkü karşıda sizleri çok güzel bir deniz manzarası bekliyor. O deniz manzarasına karşı burada keyif yaparken çok keyifli zamanlar geçireceğinizi düşünüyorum. Gardırobumuz var. Makyaj bölümü var. Bir tane banyo tuvaletimiz var. Bu arada her odada banyo tuvalet var. Kısaca onu da gösterelim sizlere. Şimdi de bu villanın en güzel odasına geldik. Çünkü en güzel odasında bekleyen sizi mükemmel bir detay var. Normalde Bu tarz, yani en güzel oda diye adlandırdığım yerlerde ne oluyor? Jacuzzi oluyor. Hani jacuzziye o kadar alıştık ki bu ev sahibimiz demiş ki ben jacuzzi istemiyorum kardeşim. Ben bu odaya özel havuz yaptırıyorum ve havuzun yanına da jacuzzi yaptıracağım diyor. Ama bir saniye, orayı göstermeden önce burayı anlatacağım.
Hop! Kamera gidiyor.
Ondan sonra oraya geçeceğiz. Şimdi kameraman arkadaş oraya gitmeyi çok istiyor. O da heyecanlı sizin kadar. Ama bekleyin, ama bekleyin. Şimdi burada da yine iki kişilik büyük bir yatağımız var. Bir tane akıllı televizyonumuz güzel konumlandırılmış bu arada, hemen yatağa karşı. Yine makyaj bölümü, gardırobumuz ve banyo tuvaletimiz var. Ve yine aynı şekilde bu odamızda full deniz manzaralı. Deniz manzarasını da gösterelim. Şimdi oraya geçiyoruz. Çok güzel. Biraz buralar su sesini duyacaksınız. Ben gitmeyeyim. Direkt kameraman gitsin, ben size anlatayım burada. Bu odanın kendine özel kapalı havuzu bulunuyor. Ve hemen eğer ben havuz istemiyorum kardeşim, ben ille de jacuzzi istiyorum diyorsanız onu da koymuşlar. Ama jacuzzi'nin çok önüne geçecek bir hareket olduğunu düşünüyorum. Ve bu detayları da seveceğinizi düşünüyorum. Ben bu odaya bayıldım. Deniz manzarası. Odanın özel havuzu var. Çok güzel detaylar. Şimdi havuz terasına geçmeyeceğiz. Çünkü bir detay daha var. Bir detay daha var. Onu da göstereyim hemen. Unutmadan göstereyim. Yani hayal edin. Havuza giriyorsunuz hemen odanızdan. Bir böyle serinlemişsiniz. Sonrasında ne istersiniz? Belki bir sauna olabilir. Buyurun, sauna da tam karşınızda. Büyük bir sauna olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hani uyumlu bir eğlence alanı yaratılmış bu villada. Gerçekten çok hoş detaylar. Şimdi havuz terasına gidiyoruz. Orada görüşürüz. Hemen salonu anlatmıştık zaten. Salon bölümünden böyle rahatlıkla erişebileceğiniz bir havuz terasımız bulunuyor. Hemen burayı da sizlere hızlıca anlatalım.
Burada ortak kullanım bir duş alanı var. Hemen karşısında bizlere
Çok sevdiği, olmazsa olmazımız bir barbekü ve gerçekten 4 kişinin çok rahatlıkla kullanabileceği bir boyutta çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Hemen yan tarafında hemen akşamleyin yemeklerinizi çok hızlı bir şekilde yapıp tüketebileceğiniz güzel bir yemek masası konumlandırılmış vaziyette. Bu detaylar villanın kullanışlılığını arttıran detaylar. Ben bu detayları seviyorum. Burada bebeklerin, çocukların yüzebileceği bir sığ alan oluşturulmuş. Aynı zamanda bu şezlongları da burada konumlandırarak hem serinleyerek hem de keyif yaparak böyle havuzu daha iyi hissedebilirsiniz. Tatilinizi böyle doruklarda yaşayabilirsiniz. O yüzden güzel detaylar. Şunu da söylemem gerekiyor bu arada. Şimdi normalde havuz ölçülerini hep söylüyoruz ama 4 kişilik villalar arasında gördüğüm en büyük havuz olabilir. Çünkü buradan başlıyor ta diğer tarafa kadar gidiyor. Gerçekten çok büyük bir havuz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Yani ben dahi ölçemedim. Genelde ölçüyorduk, söylüyorduk. Bu sefer yapamayacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Burada hemen bir tane masa tenisimiz var. Masa tenisinde de rahatlıkla zaman geçirebilirsiniz. Böyle eğlenceli aktiviteler villaların olmazsa olmazıdır bu arada. Şimdi bir hafta konakladığınızı varsayın. Hani bazı şeyleri böyle tüketiyorsunuz ya. Bu tarz şeyler böyle o aktiviteleri, o tatil heyecanını arttıran, sürdüren şeylerdir. Ben bunları seviyorum. Burada böyle gölge bir alan oluşturulmuş bu arada. Keyifli oturma grupları var. Burada bir tane salıncağımız konumlanmış. Burada da böyle çok güzel zamanlar geçirilir diye düşünüyorum. Ben Villa Betül'ü çok sevdim. Şimdi kapanışa geçeceğiz. Hadi orada görüşürüz. Benim bu villayla anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kapanışa. Villa Betül gibi binlerce tatil villası için MyVillaCity'de kalın. Çünkü bu seriye tam gaz devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar sizlerin de istekleri doğrultusunda bir sürü villa çekmeyi planlıyoruz. Umarım bu seriyi beğeniyorsunuzdur. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.